Ülke gündemine değinmek istiyorum. Devlet Bahçeli'nin başlattığı aslında bir süreç vardı.
Evet.
Öcalan gelsin mecliste konuşsun ve daha sonrasında da DEM Parti'den bir heyet Öcalan'ı ziyaret etti ve diğer partileri de ziyaret etti. Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ı da ziyaret etti cezaevinde.
Evet.
Bütün partiler aslında bu sürece destek veriyor. Tabii bu bizim ülkemiz için de olumlu bir adımdır diyebiliriz Kıvanç Bey.
Tabii diyebiliriz Bulut Bey, yalnız bunun bir ismi yok. Ve bunun alt başlıkları da yok. Yani dünyada bu tarz sorunlarını çözen ülkelere baktığımızda yürütülen yol bu şekilde değil.
Aslında Kıvanç Bey, Demirtaş bir mektup yayınladı sosyal medyasında. Kardeşlik süreci adı altında kendisi, tabii kendisinin görüşü, kardeşlik süreci demişti.
Evet, Demirtaş Türkiye için önemli bir siyasetçi. Bence çok da iyi muhalefet yapan, bugünlerde muhalefetin yokluğunu çektiğimiz günlerde Demirtaş o boşluğu kapatan birisiydi. Hem Türkiye için iyi bir siyasetçiydi hem de Kürt siyaseti için de önemli bir siyasetçiydi. Tabii aksi bir açıklama yapacağını düşünmüyordum.
Kıvanç Bey, şunu diyebilir miyiz?
Evet.
DEM heyeti ve İmralı heyeti bütün partileri ziyaret etti.
Evet.
Nedense Hüdapar'ı ziyaret etmedi. Buradan kendilerine sormak istiyoruz. İmralı heyeti ve DEM heyeti neden Hüdapar'ı ziyaret etmiyorsunuz?
Şimdi DEM Parti demokrasi şövalyeliğine soyunuyor. Yalnız kesinlikle bunu içselleştirmemiştir. Yani MHP gibi keskin bir kanatla görüşebilen bir DEM Parti neden bölgemizden oy alan Hüdapar'la görüşmüyor? Bu açıkça bir demokrasi sorunudur. Bu sorun çözülecekse Hüdapar da bu sorunun bir kanadıdır. Bununla da görüşmenin açılması lazım. Diyalog, eğer silahlar bırakılsın diyorsak herkesle barışılmalı, herkesle konuşulmalıdır. Bu Türkiye'yi iyi bir seviyeye taşımak istiyorsak ki bugünlerde herkesin dilinde pelesenkleşmiş bir cümle, yani daha demokrasiyi üst seviyelere çıkartacaksak Hüdapar da bunun bir parçası. İstiyorsa 100 tane seçmeni olsun, istiyorsa 10.000 tane seçmeni olsun.
Evet. Aynı zamanda kendileri de mecliste ben Hüdapar Batman milletvekiliyle konuştum, Serkan Bey'le konuştum.
Evet.
Bizim kapımız herkese açık dedi. Ancak DEM tarafından, DEM heyeti tarafından herhangi bir henüz ziyaret gibi ya da çağrı gibi henüz bize gelmedi dedi.
Sayın Serkan Ramanlı'nın bu tutumunu beğeniyorum. Yerel yönetimlerde de kesinlikle barış elini uzattı ve daha naif, daha sade, daha soft, daha güzel bir siyaset yapmanın önünü açmak için elinden geleni yapıyor. Hakikaten bu yönünü de bazen eleştiriyor. Yani bu kadar da olmaması lazım. Yalnız Serkan Bey bu tavrından ödün vermiyor. Onu tebrik de etmek istiyorum yani. Sürekli barış elini uzatıyor, huzur elini uzatıyor.
Yalnız DEM Parti'nin de bu anlamda karşılık vermesi lazım. Kendisi gitti DEM Parti'nin lokallerine kadar ziyaret etti. O ile belediye eş başkan adayı Sayın Mehdi Öztüzün'le poz verdi.
Ne diyorsun?
Yani bu görüntüyü hepimiz özlüyoruz. Geçmişte ne kaldıysa kaldı. Nasıl MHP ile el ele tutuşabiliyorsanız, aynı karede bulunabiliyorsanız, tokalaşabiliyorsanız biz aynısını kesinlikle bölgemizde istiyoruz. Yanı başımızdaki komşumuz, kapı komşumuz, esnaf komşumuz, beraber kahvede çay içtiğimiz insanlarla da bu barış iklimini oluşturmanın önünü açmalıyız. Yani Serkan Bey çok çok fazla fedakarlık yapıyor. Yani bazen geçen şöyle düşündüm. Yani kendi düşüncem, münferit düşüncem tabii bu kadar da değil yani. Hakikaten artık bu elinizi çekmeniz lazım. Oturun, geliyorlarsa gelsinler, gelmiyorlarsa gelmesinler. Bu kadar yani.
Hı hı.
Çünkü siz elinizden gelen fedakarlığı yaptınız. Aynısını da biz DEM Parti'den bekliyoruz.
Evet.
Biz bölgemizde huzur istiyoruz. Tabii şeye gelelim, bu sefer çözüm süreci nasıl gidiyor, neler gidiyor? Mesela siz ne düşünüyorsunuz Bulut Bey? Yani samimi buluyor musunuz? Siz sokağa da çıkan birisisiniz.
Kıvanç Bey, evet sokağa çıktık, mikrofonu vatandaşlara her uzattığımızda özellikle vatandaşlar samimi açıklamalar ve adımlar bekliyor. Tekrar kandırılmayalım, bu süreç yine bizi oyalama süreci mi acaba diye vatandaşlar aslında bunun net bir açıklamasını istiyor.
Şimdi şu da var mı? Tabii biraz daha barış proseslerini incelediğimizde hakikaten zor bir süreç. Çünkü manipüle etmek isteyenler olacak Bulut Bey, bu süreci bozmak isteyenler olacak ve güç dengeleri de değişiyor. İktidar olanlar, yani çeşmenin başında olanlar çeşmenin sonuna gelebilir. Buradan nemalananlar artık nemalanacakları bir şey kalmayabilir, öyle mi?
Evet.
Yani durum böyleyken bu prosesler çok ağır ilerler, çok yavaş ilerler ve çok dikkatli olunmak zorundadır. Başka ülkeler müdahil olabilir. Kendi ülkenin iç dinamikleri bunu bozmak için elinden geleni yapabilir. Peki şuraya da gelebilir miyiz? Gerçekten AK Parti iktidarı bunda samimi mi? Bu bir seçim yatırımı mı? Mesela bunu söylediğimizde ya böyle bir sorun nasıl seçim yatırımı yapılabilir? Mesela şu an İsrail ile Gazze arasında savaş yok mu?
Hı hı.
İsrail her gün topraklarını büyütüyor.
Evet.
Peki ana akım medyada görüyor muyuz Bulut Bey bir şey?
Hiç, hiç, hiç. Hatta İsrail geldi Suriye'ye girdi.
Evet.
Suriye'nin %30'u şu an İsrail'in elinde. Golan Tepeleri falan şu an İsrail'in elinde.
Evet. Evet.
Ama biz bunu ana akım medyada görmüyoruz.
Evet. Neden peki?
Artık işlerine öyle
Yani bir algı mı bu? Bir algı operasyonu mu? Biraz da bu konuya da değinmek lazım. Şöyle, eğer gerçekten samimiysek Sayın Erdoğan dedi bir gece ansızın gelebilir. Hemen akabinde Tülay Hatipoğlu diyor ki burası Gazze'ye dönüştürülebilir. Şimdi iki taraftan da keskin cümleler duyuyoruz. Madem samimisiniz, barış süreçlerinde bu cümleler kullanılır mı Bulut Bey? Ya da bunlar kendi tabanlarını mı tatmin ediyor?
olabilir.
Bu da başka bir soru işareti. Yalnız dünyada bu sorun şu şekilde çözülüyor. İkincisi, güvenilir ülkelerin olaya müdahil olması. İki tarafında.
Çünkü Abdullah Öcalan geçen dönemde hem garantör ülke istedi hem de bir yasa, anayasa çalışması istedi. İkisi de olmadı. Süreç içerisinde iki tarafla da görüşen birçok kişi tutuklanıp cezaevine gönderildi. Yani şahitlerin olması, güvenilir devletlerin arada olması toplumun da içini rahatlatacak. Sürecin bir başlığının olması ve alt başlıklarının olması toplumun içini de rahatlatacak. Acaba içinde ana dilde eğitim mi var? Acaba içinde yerel yönetimlerin güçlenmesi mi var? Anayasada değiştirilmesi şey bile yapılamayan, yani önerilemeyen Türklük kavramı değiştirilecek mi? Yerine ne konulacak? Yani nedir bu süreç? Bir bize anlatın. Ya muhatap biziz Bulut Bey.
Evet.
Ben, sen, toplum, insanlar bilmiyor. Saklanıyor bu. Aktörlerden bir tanesi Ahmet Türk Bulut Bey. Ahmet Türk'e neler oldu siz anlatın.
3 defa yerine kayyum atandı ve terörle iltisaklı denilerek hem görevden uzaklaştırıldı hem yerine kayyum atandı.
Ve meclis başkanıyla görüşmedi mi geçen hafta?
Ve şu anda İmralı heyetinde yer alıyor.
Evet. MHP ile görüştü. Meclis başkanıyla görüştü. CHP ile görüştü. Bu ne perhiz, bu ne lahana. Yani sadece bize mi acaba bu sorunlu bir tiyatro görünüyor? Her nereden tutarsanız elinde kalan bir durum. Mesela Akdeniz Belediyesi'ne kayyum atanma gibi bir durum var. Daha sonra Beşiktaş Belediyesi ile ilgili başka durumlar var. Yani bir güvensizlik iklimi var. Hem müzakere hem mücadele mi bu? İkisi bir arada sanki yani. Yalnız Kürt sorunu köklü bir sorundur. Mesela bugün Sayın Serkan Ramanlı'nın bir basın toplantısı vardı. 40 yıldır silahlar bir şeyleri getiremedi ülkeye. Hepsinin açıklamaları da bu yönde, diğer siyasetçilerin de. Peki hepimiz buna karşıyız. Kesinlikle şiddetin bizim coğrafyadan, bizim toplumun içerisinden kalkması lazım.
Evet.
Ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Mesela şurada Sayın Musa Anter'in Hatıralarım kitabı var. Böyle göstereyim ben izleyicilere de. Bulut Bey, PKK örgütü kurulmadan önceki dönemi anlatıyor. Silah yok, hiçbir şey yok ortada.
Biliyorsunuz Musa Anter faili meçhule.
Evet, Musa Anter faili meçhullerde ve çok kıymetli birisi. Ciddi bir entelektüel, ciddi bir gazeteci meslektaşımız da ve harika bir zihin. Olaylara bakış açısı müthiş ve her zaman barışı savunan birisiydi. PKK'den önce Türkiye Cumhuriyeti Kürtlere nasıl bir yaşam vaat etti? Nasıl bir ortam vardı? Ben bunu Sayın Serkan Ramanlı'ya da soruyorum. Ben DEM Partililere de soruyorum. Ben sürecin diğer kısmına da soruyorum. Nasıl bir atmosfer vardı? Şiddet yok, kaos yok. Peki gerçekten Kürtlerin doğal hakları onlara verildi mi? Ana dilde eğitim hakkı tanındı mı?
Yüzlerce kişi yine cezaevine alınmış. Musa Anter hatıralarında bahsediyor. Sürekli köyünden alınıp cezaevine koyulan birisi. Öyle mi? Geçmişe de bakalım. Eğer geçmişi irdelersek bu sorunu çözmüş olacağız. Geçmişe inersek bu sorunun neden sonuç ilişkisi içerisinde dönüştürürsek, düşünürsek tabii ki de bugünü de anlarız.